Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir tane kral tacı, üç tane altın gol, bir tane mega, iki tane de elmas yedili. Toplamda bin T L. Bakalım buradan ikramiye kazanabilecek miyiz? Kar edebilecek miyiz? İlk sıra boş. İkinci sırada iki tane yedili, iki tane iki katı, iki yedili, iki tane iki katı. İlk kartımız boş. İki yedili zar. İki tane iki katı bavul. Evet, ikişer tane. Buradan bonustan yüz T L çıktı. üçe altı, üçe sekiz, üçe beş, dörde beş, ikiye beş, beşe sekiz, ikiye üç, dörde sekiz, ikiye yedi. Bu boş. Evet, yediye altı. Bir an yediye sekiz yiyeceğiz diye düşündüm ama beşe sekiz, beşe yedi, üçe sekiz, dörde beş, dörde altı, altıya yedi, dörde sekiz, ikiye yedi. Bakalım buradan iki katı. Evet, iki yüz lira da buradan çıktı. ikiye yedi, ikiye üç, dörde sekiz, dörde altı, üçe yedi, üçe sekiz, üçe altı, yediye sekiz. Evet, burada yedik. dörde yedi. Bu da boş. Bakalım Mega'dan ikramiye bulabilecek miyiz? <clears throat> on beş, üç, on iki, yirmi yedi, on bir, yedi, on sekiz, on altı, on yedi, yirmi üç, dört, yirmi sekiz, altı, yirmi altı, yirmi, yirmi bir, yirmi dört, beş, yirmi iki, otuz, on dört, iki, yirmi beş, dokuz, on dokuz, yirmi sekiz. Evet, Mega'dan bulamadık. Bakalım Kral tacından ne olacak? Gümüş, para, altın, para, gümüş, hazine, yüzük, elmas. Evet, bu sıra gitti yukarıdan aşağı. Altın. Bu sırada gitti. Gümüş, altın, yüzük. Sadece son sıramız var. Altın, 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 kolye. Dördüncüsü olsaydı ikramiyesi neymiş? iki bin beş yüzmüş ama yedirmezler bize. <clears throat> Kasa, kasa, kasa. Evet. Sonlarına gelince gidiyor. Gümüş, para, hazine, kolye. Yukarıdan aşağıların hepsi gitti. Para, kasa, altın, taç, kasa, kasa, altın, yüzük. Evet, bulduğumuz ikramiye yok. Şu araya para girmeseydi olabilirdi. Şeye bakalım. Bonusa bakalım. Evet, bonuslarda evet, o da yok. Arkadaşlar bin T L'lik kart kazıdık. Özellikle kralın tacı boş. Buradan iki yüz lira çıktı. Buradan yüz lira çıktı. üç yüz lira. yedi yüz lira zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.